Merhaba arkadaşlar, Fenomen kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizin istediğiniz videoyu çekiyorum. Tek renk challenge. Ama bu videodan Sude ve Polat'ın haberi yok arkadaşlar. Elimde boyalar var arkadaşlar. Şimdi içeri gireceğim. Bu boyaları göstereceğim. Diyeceğim ki birini seçin diyeceğim. Diyecek ne alaka? Bunları çekeceğim arkadaşlar. Göstereceğim. Birini seçecek. O renkte bir gün boyunca gün geçirmeye çalışacağız arkadaşlar. İnşallah mavi seçmezler. Çok dua ediyorum çünkü ben kendimi mavi olarak seçtim. Hadi arkadaşlar şimdi odaya gidelim. Bunları onlara göstereceğim arkadaşlar. Hangi rengi seçerlerse o renkte yirmi dört saat boyunca yemek, içmek, yiyecek olacak arkadaşlar. Şimdi bakalım, bakalım hangi birini seçecekler. Çocuklar, çocuklar ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz baba.
O zaman sizden bir ricam var. Şuradan bir renk seçer misiniz?
Ne alaka baba ya?
Bir renk seçer misiniz?
Ya niye? Önce benden başlayayım.
Tamam ben seç.
Ben de yeşil seçtim.
Ne alaka şimdi?
Yeşili mi seçtin?
Ne alaka?
Ben de hangisini seçsem? Baldız hangisini seçeyim?
Beyaz.
Tamam, senin için ben de beyazı seçtim. Sizce biz bu boyalarla ne yapabiliriz? Yüzünüzü mü boyarız? Başka ne yapabiliriz sence bu boyalarla?
Ne videosu çekiyoruz? Video mu çekiyoruz? Kamerayla geldi ama.
Evet, video çekiyoruz da ne videosu çekebiliriz? Yani bu kamera, bu videoyla ne yapabiliriz? Mesela kışkırtma olabilir mi sence?
Ay annemi kışkırtma yapabiliriz ama annem.
Benim aklıma bir şey geldi ama tek bir şey geliyor.
Sizce biz bu boyalarla, boyalarla yani düşünerek ne yapabiliriz?
Aklıma benim tek tek renk challenge geliyor.
Ne geliyor?
Tek renk challenge.
Evet.
Benim aklıma o gelmiyor ama mantıklı yani.
Evet. Bu renkle ben beyaz, sen yeşil, sen de sarıyla yirmi dört saat boyunca tekrar yeme, içme, kıyafetimiz, her şeyimiz bu olacak. Eve geldiğimizde de yüzlerimizi aynı bu şekilde beyaza boyayacağız. Sen sarıya boyayacaksın, sen yeşile boyayacaksın. Ama ben derim ki ben şimdi bile boyarım yani. Ama siz tabii ki çekiniyor arkadaşlar. Bunlar çekiniyor. Yoksa ben yüzümü yüzü boyarım, sokaklarda gezerim. Benim için sorun yok ama çocuklar çekindiği için yapmıyor. Onun için zorlamıyorum. Önce dışarı gideceğiz. Alışveriş yapacağız. Kıyafet alacağız. Yiyecek içecek alacağız. Ondan sonra eve gelip yüzümüzü boyayacağız. Ondan sonra aldıklarımızı tabağa sunup neler yapacağımızı göstereceğiz. Ha.
Yiyeceğiz tabii ki de arkadaşlar.
Evet, haydi şimdi dışarı. Arkadaşlar yine yollara çıktık. Benim için masraflı bir video olacak. Polat şimdiden...
Bizim için de eğlenceli bir video.
Evet. Polat şimdiden keşke diyor yeşili seçmeseydim, ben yeşil üstte altı nasıl bulacağım diyor.
Baba hangi renk seçecekti? Sen bana söyle.
Ben bilmiyorum yani sarı sarı bulmak kolay yani. Sude sarıyı seçti. Şimdi kıyafet seçimine gidiyoruz arkadaşlar. Ben benimki beyaz arkadaşlar. Ben bir tane beyaz tişört alırım. Beyaz şort alırım, tamam, benim için kolay. Ama Polat yeşili bulabilecek mi bilmiyorum. Sude, Sude alt nasıl bulacak? Üst sarı bulursun ama alt nasıl bulacak?
Bulurum.
Neyse arkadaşlar, mağazada görüşürüz.
Zaten
Mağazaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak Polat seçiyor yeşil elbisesini. En son ben seçeceğim. Sonra Sude seçecek. Bakalım Polat'a yeşil ne bulabiliriz?
arkadaşlar
Sude hadi bulmadın mı ya? Bir dakika arkadaşlar, Polat bulmuş.
ben galiba bulmaya çalıştım.
Polat aha.
Şöyle bir pantolon buldum.
Polat yeşil pantolon buldu. Tişört.
Sonra Bir tane tişört bulmuştum ben.
Baskı var üzerinde ama.
Şundan buldum. Tam uygun.
Tamam yeşil kabul.
Hayır o değildi.
Hangisi?
Ay buydu bu.
Tamam.
Ben bunu almıştım. Normalde arkadaşlar bu da var ama ben bunu beğendim.
Tamam git giy bakalım. Sude de seçecek arkadaş. Sude de giyecek. Sonra ben giyeceğim. Hadi bak sizleri bekliyorum. Evet arkadaşlar. Sudenaz sarı pantolon, sarı tişört.
Oldu mu sence?
Polat bakalım evet yeşil oldu. Bakalım ayakkabı yeşil nasıl bulacağız?
Ayakkabı mı almak zorundayız?
Bilmiyorum vallahi. Ayakkabıya gerek yok.
Bence ayakkabı bir şey diyeceğim.
Ayakkabı almıyoruz abi. Ayakkabı kabul etmiyorum. Çok masraf oldu. Bakayım. Pantolon oldu mu?
Oldu bence.
Yukarı çek bakayım. Kısa değil değil mi?
Yok yok.
Tamam. Sudenaz sen giyin gel bakalım. Evet arkadaşlar Polat ve Sudenaz giyindi.
Bak şey yapsam kendimi.
Şimdi ben de kendime bir tane beyaz alacağım. Ondan sonra yiyecek bölümüne gideceğiz. Hadi bakalım. Hazır mısınız? Haydi gidiyoruz.
Evet karnımıza çok.
Evet arkadaşlar şimdi ben giydim beyaz.
Çok güzel oldu bence.
Oldu mu?
Boydan göster.
Evet arkadaşlar ben beyaz giydim. Ayakkabı ulan, ulan insan ayakkabıyı yıkar. Yiyecek bölümüne gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar mağazadan çıktık. Yeşil, sarı, beyaz. Şimdi bakalım neler alacağız. Evet arkadaşlar şimdi Polat ilk olarak içecek bulabilecek mi bakalım yeşil. Yeşil içecek bulabilecek mi?
Yani bulamaz yok.
Tamam bu yeşil.
Hangisi?
Ya bu yeşil işte.
Hayır şeffaf o. Onun şeyi yeşil.
Hayır yeşil sayılıyor ya.
Baba iddiasına gir bence.
Arkadaşlar ben o kadar iddiasına değilim. Bu ne?
Evet evet yeşil al. Helal olsun sana be.
Abi arkadaşlar diyor. Aa.
Yeşil buldu bak.
Ama çabuk
Zaman, arkadaşlar şu zaman diyor yok ya asla yeşil bulmaz diyor.
Frutti. Aha aha aha.
Ne?
Yeşil içi.
Ben dedim işte.
Bunlar şey eee şerbet.
Elma suyu, elma suyu var, elma suyu var.
Al ben bunu aldım.
Hayır.
İçeceğini aldın. Şimdi istersen meyve al.
Baba sen bana
Elma alabilirsin yeşil olarak. Bir tane elma al.
aldım.
Tamam, üzüm al.
Yok üzüm almayacağım. Tek bunu aldım ben.
Tamam başka meyve almayacağım mı? Dışarıda armut var. Üzüm de alabiliyorsun.
Erik de alamıyor muyum çünkü erin, erik yeşil.
Erik hani erik? Erik yok. Arkadaşlar Polat e, meyve olarak elma ile üzümü seçti.
Arkadaşlar ben
Tarttırıyorsun oradan. Oradan tarttır. Şimdi Sude bakalım. Meyve olarak ne alıyorsun?
ben de poşet.
Evet arkadaşlar şimdi Sude ilk olarak meyvesini alıyor.
Arkadaşlar ilk önce muz alalım.
Tamam meyvesini aldı.
Gelin dışarı. Gelin arkadaşlar donaltacağım ben. Ben şöyle şeftali alayım şimdi.
Aha. Bir tane mi alıyorsun?
Ya bakayım daha var mı? Donaltacağım da.
Polat armut da al.
Armut nerede?
Armut almak.
Tamam geç hadi. Sarı elma var aha. Bu sarı elma.
Aa o yeşil.
Evet sarı elma.
Sarı var.
Tamam o sarı elma.
Bunu alıyorum sarı elma.
Tamam başka tarttır onları. Evet arkadaşlar şimdi Sudenaz içecek alıyor.
Ayrı marulu satın al. Ben böyle didi almak.
Didi alamaz. Didi alamazsın.
Hayır sarı.
İçi sarı.
Yo sarı.
İçi siyah baba.
Aa didi sarı.
İçi siyah.
Siyah değil ki didi.
Didinin içi limonlu sarı.
Evet. Ben...
Tamam ben vereyim.
Ver sen bana babacığım. Baba o...
Bu mu?
Evet onu al.
Evet sarı.
Tamam.
İçi de sarı dışı da sarı.
Çok iyi.
Yiyecek olarak abur cubur ne almak istiyorsunuz alın.
Gel al. Al koy.
Bence limonata alsan daha iyiydi.
Arkadaşlar ben şöyle muzlu puding alacağım.
İçi sarı mı?
Evet puding sarı da.
Tamam tamam.
Cips alabilirim ben böyle.
Burada hiç mavi bir şey yok ya.
Tamam.
Aa pardon, yeşil bir şey yok.
Sarı yani. Ben- Sarıda her şey var yani. Ben bunu alabilirim, bunu alabilirim.
Sarı ile ilgili ne varsa. Hadi. Evet, içi de sarı.
Sarı.
Ya keşke, aha limonlu kek olsaydı keşke ya. Limonlu kek.
Limonlu kek olsa ben alırım.
Polat yeşil bir şey bulabilirsin al. Kimin tabağı güzel olacak bakalım hadi.
Şöyle. Aha. Sarı, vallahi sarı.
Hani?
Hani?
Bunu hoca bize ödül olarak verdi.
Hayır.
Ama nasıl sarı içi çok...
Ay vallahi sarı.
Sarı değil.
İçini görsen sapsarı böyle sapsarı parlıyor. Sen burada bunun gibi görme.
Tamam, kabul etmeyeceğiz, tamam mı Sude?
Yo sarı.
Açtığın zaman kabul etmeyeceğiz.
Sarı. Ben bilmem sarı.
Mavi hiçbir şey yok burada. Biraz sen seçsene.
Tamam.
Haydi.
Dido var tamam. Tamam hadi koruyacağım Beni koruyacak Dido var.
Ama bir şey diyeceğim.
Yani beni ben her yeri donatabilirim yani.
Polat yeşil hiçbir şey bulamadı. Hadi çabuk, sıra bende. Gel eti puf var gel.
Ama onun kra, e, bisküvi kısmını yiyemezsin.
Bir dakika. Yemem yemem tamam al.
Hayır eti bu, bu şey.
Arkadaşlar beyaz olarak bu var. Beyaz olarak bu var. Şimdi bir de eti puf var arkadaşlar beyaz olarak.
Baba buradaki çikolata al al alabilirsin bak. Üstte bak çilekli.
Ee, aha beyaz çikolata.
Evet, evet onu al.
Beyaz çikolata.
Alabilirsin.
Bir dakika gel.
Ama hiçbiri yeşil değil.
Beyaz çikolata. Şey eti puf.
İşte bisküvi.
Çikolata olarak da en sonunda evde tabağa koyacağız.
Aha.
Kimin tabağı güzel olmuş onu göstereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar abur cubur içecekleri aldık. Şimdi yemekte bakalım. Yemekte ne yapacağız? Ona devam ediyoruz. Trafikte yine çekimdeyiz. Şimdi Polat yeşil olarak dolma alacak arkadaşlar. Bakalım peynirci babaya gidiyoruz.
Bu arada babamın en sevdiğim.
Evet arkadaşlar şimdi bir de e, tatlı alacağız.
Ben yeşil baklava alacağım.
Yeşil, sarı.
Baba sen bunu alabilirsin ha. Bak bak bunun içi de beyaz.
Tamam ben ben beyaz buldum. Sude sarıyı buldu.
Havuç.
Tamam o sarı değil ki, içi yeşil ama nasıl yiyeceğim?
Aa içi yeşil. Baba bak. Bak burada haksızlık yapmamışlar.
İçini yemeyiz diyor.
İçi yeşil.
İçini yemeyiz diyor.
Ustam. Evet tatlıcı ustam nasılsın?
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
İyi misin?
İyiyim. Sağ ol.
Evet tatlıcı daha, daha var. Bakayım. Evet Sude'nin tatlısı arkadaşlar. Benim de beyaz tatlım. Ben de şundan istiyorum. Ayrı mı koyacağım? Yanına mı koyacağım?
Ayrı ayrı koyacağım. Hadi.
Ayrı mı koyacağım?
Ayrı.
Tamam arkadaşlar benim tatlım da bu beyaz. Evde göstereceğim size zaten. Neydi? Mah bana. Tatlı mah bana arkadaşlar. Tatlı mah bana. Fenomen ailesinden gelenlere indirim yapacağını söyledi bak arkadaşlar.
Her şey. Herkese söyle. Sen senin aldın ne de?
Fenomen ailesi.
Tamam, senin aldığın gönderdim. İndirim de var.
Tamam.
Aa bunları da mı sen yaptın?
Evet. Evet arkadaşlar Polat da tatlısını aldı. İşte yeşil tatlıyı aldı. Ben de şu beyazı alıyorum. Ondan sonra eve gidiyoruz arkadaşlar. Daha dondurma alacağız bize değil mi çocuklar? Beyaz, yeşil, sarı arkadaşlar. Mola verdik. Çok yorulduk. Aç karnı dondurma yiyoruz.
Çok ekşi ya, ben bunu istedim.
Bunun üzerine yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Güzel yemek. Tabakları göreceksin arkadaşlar. Kimin tabağı sence güzel olacak?
Babanın gözünün önünde yiyeceğim. Şap şap yiyeceğim.
Hadi o zaman eve gidelim mi? Haydi eve.
Evimize geldik. Sarı, yeşil, beyaz. Şimdi tabaklarımızı hazırlayacağız. En güzel tabak kimin seçeceksiniz. Yüzümüzde boyayacağız arkadaşlar. Tam renk olacağız. Beklemede kalın arkadaşlar. Videodan kesinlikle ayrılmayın.
Merhaba ben Yeşil.
Merhaba, ben de Beyaz.
Merhaba, ben de Sarı.
Evet arkadaşlar, konseptimizi hazırladık. Sarı nasılsın, iyi misin?
İyiyim, beyaz kardeş sen.
Ya sen neredesin?
Vallahi arkadaşlar e, ben beyaz.
Beyaz kardeş yani donatmış.
Evet söyle, ürün bulmakta biraz zorlandım mı? Ben
Ama bak şurada yalan söyleyeyim. Bak ikisi de çok en çok ben zorlandım.
Evet, şimdi ben de meyve bulmakta zorlandım. Şimdi tanıtım olarak bir tane ekmeğim var. Dışı sarı ama içi beyaz. İçini yiyeceğim arkadaşlar. Bir tane içecek olarak ayranım var.
Hiç
Elmam var, beyaz elmam var arkadaşlar meyve olarak. Tatlım olarak bunlar var arkadaşlar. Beyaz tatlı. Beyaz çikolatam var arkadaşlar. Beyaz çikolatam. Beyaz eti pufum var. Bunun ismi ne? Marshmallow arkadaşlar.
Çikolatalı.
Beyaz peynirim var.
çikolatalı değil.
Tekrar beyaz bir çikolatam var.
Sade.
Şimdi Sude sen tanıt nelerim var.
Arkadaşlar benim böyle Didi Ice Tea'm var. Sonra böyle muzlu bir tane pudingim var. Bir tane baklavam var. Baklava mı sayılır? Havuç dilimi var işte. Sonra bir tane baklava var. üç dört tane yani böyle sarı cipsten var. Sonra kayısı var.
Evet.
Ondan sonra üç tane gofret var muzlu. Ondan sonra bir tane gofret var altın şey bilmiyorum adını tam olarak ama bir tane de muzum var.
Arkadaşlar sizce muz sarı mı beyaz mı? Lütfen karar. Bana göre muz beyaz arkadaşlar bak.
Evet beyaz ama dışı sarı.
Baba.
Ama ama ben
Ama önemli olan içi değil mi?
Baba bak sarının tonu baba sarı tonu.
ama bana göre bana göre bana göre yani sarı yani beyaz.
Önemli olan içi.
O da sana göre işte.
Tamam.
Arkadaşlar benim şöyle bir elmam var. Biberle soğanım var arkadaşlar. Şöyle üzümüm var. Bir tane baklavam var şöyle yeşil. Sonra arkadaşlar şöyle bir e, şekerim var.
Yeşil şeker
Sonra dört tane sarma şeyim var.
dolması var arkadaşlar.
Başlayalım artık.
İçecek var. Vallahi arkadaşlar biz vallahi bilmiyorum ben arkadaşlar kimin tabağı güzel?
Karnımızı doyurabilecek miyiz?
Kurban olayım söyleyin. Lütfen bak yorumlarda lütfen söyleyin. Kimin tabağı güzel ya?
Ben diyorsan bir yazın, ben diyorsan iki yazın, siz diyorsa üç yazın. Beyaz kardeş bunu açar mısın?
Açarım. Evet arkadaşlar şimdi bakalım yiyelim bakalım.
Arkadaşlar acaba en şanslı kim?
Kimin tabağı güzel lütfen söyleyin. Oo.
Arkadaşlar ben sen yemek yiyor Allah Allah ya.
Arkadaşlar yoğurt, ayran.
Hiç canım çekmiyor.
Sen buna baksana beyaz kardeş.
Bak bak peynire bak. Hmm.
Şuna bak sen yaprak.
Benim canım çekmiyor, bana yapmayın. Kayısı.
Arkadaşlar önce yemek yiyeceğim. Dur ekmeğin beyazını yiyorduk arkadaşlar, haksızlık olmasın. Ekmeğin beyazını yiyoruz bak.
Ben şey dedim.
Valla
Al bak turuncu.
sen de mavi mi oldun? Üzüm yiyecek mi?
Gerçekten sarma çok güzel.
Arkadaşlar benim şu an keyfim yerinde.
Nesi yerinde?
Güzel yani ben güzel gidiyorum.
Bak arkadaşlar hepimizin karnı açtı. Şimdi en güzel benim karnım doymayacak mı arkadaşlar? Bunlarla bunların karnı doyar mı arkadaşlar?
Doyar benimki.
Hele <laughs> Polat'ınkine bak.
Bal gibi doyar.
Polat meyveyle karnı doyuracak. Polat kendine bir şey bulamadı. Ben pilavdan sonra...
Arkadaşlar ben videoda demişti. Ben hatta video demiş hatırlıyorsunuz. Bir de hiç karnı doyuramayacak bence bu arada değil mi? Hep tatlı şeyler almış.
Tamam. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Tamam ödül koyuyoruz. Tamam mı? Bizi izleyenler karar verecek. Bizi izleyenler karar verecek. Kimin tabağı güzelse yorumlarda en çok Özce Özcan abinin, Sudenaz'ın, Polat'ın. En çok kim Sudenaz, Polat, Özcan yazarsa Özcan mı yazıyor?
Güzel yazıyor.
Benim hangi tabak güzel kızım?
Bu.
Ulan gördün mü? Çak!
Bu kötü mü?
Gördün mü? Gördün mü?
İkisi diyor,
Beğendi.
Bu, bu,
ikisi diyor. Ben de Polat, e, ben de babamınkini seçtim. Bu da.
bu, bu yes mi?
Tamam benim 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 güzel. Benim benim güzel arkadaşlar.
Betül benimkisi sarı değil mi? Benimki daha güzel.
Bir de ne oldu, o kadar şey aldın hiçbirini yemiyorsun ama bak.
Ba ama sen çok tatlı şeyler aldın baba.
Aa Betül yapma.
Kim?
Sen, sen yemek yiyorsun sen. Sen yemek yapıyorsun ha.
Ben oynayacağım. Ben oynayacağım.
Tamam. Tamam ben yemeğimi yiyorum.
Benim, benim kucağıma aç.
Ben yemek yiyorum.
Benim kucağıma aç.
Ben karnımı doyuruyorum. Ama olmaz olmaz. Ben Granny mi oldum?
Sen onlar nasıl yemek yiyorsun?
Granny mi oldum ben?
Ya sonra yap.
Sonra Granny mi çekelim? Tamam şimdi biz başka tek renk challenge oynuyoruz.
Ben.
Acaba acım ya, sen denesene be.
Evet arkadaşlar, sizler için tek renk yirmi dört saat tek renk challenge çektik arkadaşlar.
Evet.
Ben çok eğlendim valla çekim.
Ben de.
Vallahi eğlendik mi?
Ama benim hala karnım aç maalesef ki.
Evet arkadaşlar.
Keşke yeşili seçseydim.
Vallahi bak sizsiniz, izleyen sizsiniz, siz
Bence herkes beni seçiyor çünkü yaprak sarması bayağı güzel.
siz karar vereceksiniz. En güzel tabak, en güzel menü kimin olmuş kıyafet olarak da arkadaşlar. Siz karar vereceksiniz ve yorumun sonunda kim kazanırsa iki yüz elli T L. Eğer bunlar kazanırsa, biri kazanırsa ben vereceğim. Eğer ben kazanırsam bunlar kumbarasından çıkartıp iki yüz elli T L bana verecek. yüz yirmi beş yüz yirmi beş. Oylama sizin arkadaşlar. Adaletli olun. Lütfen kimin tabağı güzel siz karar verin.
Arkadaşlar lütfen kumbaramızdaki parayı harcamayalım. Lütfen bizi seçin.
Ama ben zaten her seferinde veriyorum arkadaşlar. Lütfen.
Olsun arkadaşlar, harcamayalım.
Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.